Serbest 8'den herkese selamlar. Avrupa sahnesinin bu bölümünde Galatasaray Young Boys maçını konuşacağız. 1-0 kazandı Young Boys deplasmanda ve turu geçen taraf oldu. Maalesef Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Çok önemliydi Şampiyonlar Ligi'ne girmesi Galatasaray'ın. İşin prestij kısmı bir yana, maddi getirisi Galatasaray'ın yatırımlarının karşılığı olacaktı bir nebze. Hem verdiği bonservisler hem maaşı çok yüksek oyuncular var. Ve bu denge bu şekilde sağlanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne girerek aslında bu denge en rahat şekilde sağlanıyor. Çünkü maç öncesinde de konuşmuştuk. İki tane gelir kapısı var takımların. Büyük takımlarımızın. Bir tanesi Şampiyonlar Ligi, diğeri oyuncu satışı. Aslında oyuncu satışı da burasıyla bağlantılı. Mesela Sacha Boey buradaki performansıyla daha çok transfer yaptı. O yüzden her türlü önemli bir fırsattı ve bu fırsatı tepti Galatasaray. Artık Avrupa Ligi'ne yoluna devam edecek. Ama işin daha da acı tarafı ortada bir oyun olmaması. Yani kötü oyun da diyemiyorum. Galatasaray gerçekten kendi sahasında Young Boys'a karşı bir oyunu yoktu. Yani bir telaş vardı, bir koşuşturma vardı sahada. Bir kaos vardı ama buna oyun diyemeyiz. Ben bir plan göremedim. Young Boys'un planı vardı mesela. Çok bariz planı vardı Galatasaray'a karşı. Ben Galatasaray'ın sadece sahada bir diziliş gördük. Oyuncu tercihleri gördük ama bir oyun, bir plan, bir kurgu, bir set hücumu, top rakibe geçtiğinde karşılama şekli, karşılama planı yoktu. Tamamen dağınık bir görüntü. O yüzden burada aslında tabii ki oyuncu eleştirisi de yapacağız. Şu eksik, bu eksik, evet denilebilir. Ama en başta bu oyun neden yoktu? Onu sorgulamak gerekiyor. Sizle birlikte sorgulayalım istiyorum ve sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi Okan Hoca zamanında bir türlü gelişmeyen bir durum var. Bu tip oynayan rakiplere karşı Galatasaray çok çözümsüz kalıyor. Ortada oyun gözükmüyor. Yani bu artık tesadüf olamaz. Mesela Galatasaray'ın Avrupa maçlarında özellikle övdüğümüz maçlar hangisiydi? Kaybetmiş olmasına rağmen içerideki Bayern Münih maçı. 70-75 dakika çok iyi bir oyun var dedi ki öyle gerçekten. Ve United deplasmanı orada sonuçta geldi, kazandı. Buradan 3 puan çıkardı. 2 tane güzel oyunu vardı Galatasaray'ın. Ama ikisi de pres. Yani sizin üstünüze gelme planı olan bir rakibe karşı, derinde oyun kurmaya çalışan bir rakibe karşı Galatasaray ön tarafta baskı yaptı. Bir tanesine sonuç almadı ama akılda kalan güzel bir oyun vardı. Kaçan fırsatlar vardı içerideki Bayern Münih maçı. United maçında deplasmanda sonuç da geldi. Oyun plan karşılığını buldu, pres planı. Ama onun haricinde ikinci United maçı da dahil olmak üzere. Mesela United tam tersini oynadı Galatasaray deplasmanında. Sonuç belki kaybetmedi Galatasaray ama oyun hiç istediği gibi olmamıştı. United bekle çık, bekle çık oynamıştı ve sorun yarattı. Sparta Prag Bekleyen taraf oldu. Topu Galatasaray'a verdi. Galatasaray çözüm üretmek zorunda kalan taraf oldu. Sonuç yok. Kopenhag maçlarında asla sonuç yok. Hatta geçen sezon, bakmayın yani geçen sezon Şampiyonlar Ligi elemelerinde de ciddi sorunlar yaşadı bu tip rakiplere karşı Galatasaray. Üretmek zorunda kaldığı, sete oturmak zorunda kaldığı maçlarda hep sorun yaşadı. Kaliteli bir şekilde geçti. Mertens topun gelişine vurdu 25 metreden. Icardi attı. Hatta bir teknik direktör, rakiplerden bir teknik direktör söylemişti bugün kaliteye yenildik. Yani her şeyi yaptık, kaliteye yenildik. Bireysel oyuncu kalitesine yenildik diye. Gerçekten geçen sezon eleme maçları da böyle gitti. Takılmadı Galatasaray bireysel oyuncu kalitesiyle. Şimdi takıldı ama. Young Boys'a karşı da yine sorun oldu. Galatasaray üretmek zorunda kalan taraf oldu. Young Boys belli bir noktada bekledi. İyi savunma yaptı. Hızlı çıktı. Bu kadar bu arada. Yani iyi savunma, hızlı çık. Galatasaray'a karşı net bir şekilde çözüm üretebiliyorsunuz. Avrupa'da özellikle. Young Boys da bunu yaptı ve açıkçası maçın başından sonuna kadar bir planı vardı. Uygulayan taraf Young Boys'tu. Gole hep yaklaşan taraf Young Boys'tu. Sonucu da aldı ve Galatasaray bu tip maçları problemli bir maç daha eklemiş oldu bir taraftan da. Ama artık bu tesadüf olamaz. Burada ciddi bir teknik hata var. Yani bireysel oyuncu kalitesini tartışırız. İşte Köhn kötü deriz, o kötü deriz. Barış Alper de formda dönmedi. Orta saha eksik kalıyor, savunma yavaş kalıyor. Evet, bu eksiklerden de bahsedebiliriz ama burada çok temel bir problem var. Ya Okan Hoca bu sorunu bir türlü aşamıyor. Maçtan önce de soruldu. İşte o diyenlerden bir tanesi benim. Yani Gabriel Sara varken bir tane daha orta saha karakterli bir oyuncuya var diye. Çünkü eksik kalınıyor, eksik kalındı. Karşılarken de eksik kalınıyor. Oyun kurarken de eksik kalınıyor. Bu Gabriel Sara'yı kötü yapan bir şey değil. Bir denge sağlanmıyor. O biraz alaycı cevap vermesi. 12 kişiyle oynayacağız herhalde. Bizim oyunumuz belli. Ama olmuyor yani. Oyun kurulumu da olmuyor. Karşılarken de olmuyor. Hele ki tercih edilen beklerle Yeler tercih yapıldı mesela. Ya da Barış Alper oraya kaydırılıyor. Gabriel Sara, Torreira ikili orta sahası önlerinde onlardan kopuk oynayan Mertens ya da Batshuayi. Orada oyun kurulumu da eksik. Karşılama da eksik. Hem rakip orta sahayı çok kolay geçiyor hem sen oyun kuramıyorsun. İki taraflı da çalışmadı. Dediğim gibi bu eksikliklerden ayrıca konuşulur belki. Ama burada en başta bir oyun çıkmaması sorunu var. Galatasaray'ın bir oyunu yok. Hep mesela şimdi futbolcuları eleştirmek biraz daha kolay çünkü direkt göz önünde. Mesela Köln'ün nasıl savunma yapamadığını daha net görüyorsun. Jelert'in henüz gücünün yerine oturmadığını daha görüyorsun. İşte Batshuayi oyuna sonradan müdahale edilince iyi de başlarken oyun kurulumunda pek yok. Hani görüyorsun. Ziyech çok hareketsiz görüyorsun. Hani bazı şeyler görülüyor. Bireysel performans, oyuncu performansları ama aslında biz aynı zamanda teknik direktörü de izliyoruz maçlara bakarken. Teknik direktörü de şöyle izliyoruz.
Ya, takım yakın oynuyor mu? Top ayağındayken bir planı var mı? Rakibi genişletiyor mu? Rakibin dengesini bozacak planı var mı topla oynarken? Top rakibe geçtiğinde baskı planı var mı? Hemen orada kazanmak için ya da belli bir noktada kazanmak için, topu geri kazanmak için plan var mı? Gibi sorulara cevap buluyorsan aslında teknik direktörü de izlemiş oluyorsun. Ama ben Galatasaray Young Boys maçında Galatasaray adına bu soruları sorduğumda takım olarak ne yapıyor? Bir oyunu var mı diye sorduğumda sonuç çok negatif. Öyle bir cevap yok. Yani aslında burada sorun teknik direktörden en başta kaynaklanır o zaman. Ortada oyun yoksa. Yani her şeyde transferle çözülmemesi lazım. Mevcut kadrodan da bir oyun çıkabiliyor olması gerekiyor. Ya ben yanlış mı hatırlıyorum? Yani gençler hatırlamaz belki ama 2000'lerin başında hatırlayan birçok Galatasaraylı Lucescu'lu Şampiyonlar Ligi macerasını hatırlarlar. Flerkin'li, Victoria'lı, Radu Niculescu'lu takımla Berkant vardı bir ara Liverpool maçında sağ kanatta Berkant vardı, Berkant. Bu takımla ikinci kez gruptan çıkmayı oynadı. Yani ikinci kez gruptan çıkınca Liverpool'un, Roma'nın, Barcelona vardı galiba. O gruptan çıkınca direkt çeyrek finale çıkıyorsunuz. Çıkmayı oynamıştı. Son maça kadar getirmişti. İlk gruptan zaten çıkmıştı. İkincide çıkmayı oynamıştı bu takımla. Yani Victoria sol bek, Flerkin var. Dediğim gibi Radu Niculescu diye 9 numara var. Ama olunca oluyor yani. Bir takım aşısı yapınca, ortada bir takım görünce neden olmasın diyorsun. Burada tam tersi bir durum var. En başta bir takım yok ortada. Ve bu tesadüf değil. Yani bir tek Young Boys maçı denk gelir ya da bir tek Prag maçları denk gelir. Ya deriz ki ya bugün de olmadı. Bugün de Okan Hoca maçtan sonra söylediği gibi istemedik. Yani buraya vurgu yapılmış biraz. Oyuncular rakip kadar istemedik gibi. Böyle denir ama artık tesadüf değil. Yani Kopenhag, Prag, Young Boys, önceki eleme maçları. Ya bunlar artık tesadüf olamaz. Hatta lig maçlarından da ekleyelim. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Benzer oyun oynadı. Belli bir bölgede kapandı. Oyun kurmasına müsaade etmedi. Çabuk çıktı, kazandı 10 kişiyle. Beşiktaş Süper Kupa'da benzer oyun. Belli bir bölgede sıkı savunma yaptı. Çabuk çıktı. 5 bitti maç. Demek ki burada bir ciddi problem var yani. Top ne zaman Galatasaray'da kalsa, ne zaman rakibi aşmak zorunda kalsa ve rakibin direkt hücumlarını karşılamak zorunda kalsa hep bir problem çıkmış. O yüzden evet bence mesela Davinson'un eksikliği çok önemli eksiklik. Her zaman söylüyorum, o bambaşka bir adam. Onun yakınında bir stoper yok vesaire ama yine de bu kadar dağınık görüntü vermemesi lazım Galatasaray'ın. O yüzden en başta buna vurgu yapmak gerekiyor. Galatasaray'ın bu kadar ne yaptığını bilmeden dağınık, kaos şeklinde işte olursa olur. Yani yine olabilirdi bu arada. Yani yine maç 0-0 gitti uzun süre. Young Boys atamadı. Mesela Icardi'nin bloklanan şutu var ya, döndü gol oldu. Icardi vurdu ayak içine, çata da gitti. Bir fark. Uzatmalarda ha hu işte bir duran top, dönen top falan yeledi. Ama yine bu aslında bu sorun değişmeyecekti. Temeldeki bu sorun değişmeyecekti.
Şampiyonlar Ligi gruplarına atacaktı Galatasaray kendini. Evet, yine o gelirleri alacaktı ama yine grup maçlarında belki aynı problem yaşanacaktı. O yüzden burada artık bir en başta transfer transfer bir kenara, oyuncu performansı bir kenara, bu takım ahengine bir çözüm bulunması gerekiyor. Bu dengesizliğe, bu ortada oyun olmayışlığına bir çözüm gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi ortada böyle çok oyun olmayınca bireysel performans konusunda şu oyuncu iyiydi, şu oyuncu kötüydü de diyesim çok gelmiyor açıkçası. Yani bir kaos var çünkü ortada. Yani burada herhangi bir oyuncu tercihini ya da herhangi bir hattı, savunma hattını, orta saha hattını, hücum hattını ayrıca değerlendirmek haksızlık olur diye düşünüyorum. Birlikte hareket eden bir takım yoktu çünkü. Ama yine de söylemek lazım. Özellikle Muslera çok ciddi sorumsuzluk yaptı. Maç yani tam gol olsun. Hala 10-15 dakika var. Futbolda her şey olur. Görüntü öyle olmasa da her şey olur yani. Kerem Demirbay işte 25-30'dan deniyordu. Bir tanesi girer içeri. 1-1 olur 88'de. Bir uzun top oynarsın, bir karambole dönüşür. Sonuçta çok deneyimli bir takım değil Young Boys'ta. Bir golden sonra dağılabilir. Çok iyi oynuyor olmasına rağmen ve sen hiçbir şey oynamıyor olmana rağmen bir anda skor gelir yani, futbol bu. Adama girip durduk yerde tekme atıp ve sonrasında da şimdi ceza alacak. Yani sonrasında sonraki Avrupa maçlarında da etkiliyor yani. Kim bilir kaç maç ceza alacak. Durduk yerde adam vuruyorsun çünkü düşükte ceza almayacaktır. Hem bu maçı tamamen bitirdin hem de önümüzdeki maçlarda yoksun. Bu ciddi bir sorumsuzluk. Böyle bir şey yapmaması lazım. Bir hele ki kaptan mertebesinde bu kadar deneyimli bir oyuncunun saçma bir hareketti. Onu ayrıca ayırmak lazım Muslera'nın hareketini. Onun haricinde evet yani Jelert'in güçsüzlüğü yine göze çarptı. Savunma hattının yavaşlığı yine göze çarptı. Gol atan oyuncu Virginius, maçı anlatan Gökhan kardeşimize dedi çok hızlı, çok süratli bu oyun. Yani aslında tam süratli de savunma da çok süratli gösteriyor Galatasaray savunması. Yani bir Berkan'ın geçişi var. Bir Kaan'ın geçişi var. Böyle orada kimse yokmuş gibi geçiyor. Mesela Berkan'ın geçtiği pozisyonda Berkan şöyle hani böyle yere düşersen deler sonra hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam edersin ya. Böyle hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Ceza sahasına koşu attı. O kadar kimse yokmuş gibi gitti adam ya. Bu evet Virginius çok hızlı bir oyuncuydu ama savunma hatları çok yavaş. Yani Davinson'u kenara alıyorsun. Herkes çok yavaş gözüküyor açıkçası. Orta sahada Gabriel Sara yine elinden geleni yaptı. Bence yine kötü maç çıkardığını düşünmüyorum. Yani bu kadar kaotik, kaoslu maçta merkezden bir oyuncunun delici işler yapması, araya oynaması kolay değil. Çünkü rakibin dengesini bozacak seti yoktu Galatasaray'ın. Yani Young Boys'un savunması kemik gibi kaldı yerinde. Hiç kıpırdayamadı. Hiç kıpırdatmadı Galatasaray. O bahsettiğim aslında set hücumları, setleri dediğim şey bu. Yani bir bek bindirmesi görürsün. Orada bir uyum olur. Öndeki kanat oyuncusuyla Orta sahalardan bir tanesi ekstradan ceza sahası içerisine girer. O Young Boys'un takım savunmasında kırıklar oluşur. Yani şunu da kontrol edeyim derken orada boşluk oluşur. Şunu kontrol edeyim derken orada boşluk oluşur. O kırıklarda daha çok kilit pas bırakırsın. Daha şut fırsatı bulursun. Şimdi öyle bir sallayamadığı için Young Boys savunmasını, hücumda işte şu oyuncu çok eksik kaldı, bu acayip kötüydü falan denilecek bir durum yok. Ben yine tekrar ediyorum. Gabriel Sara, Torreira ile birlikte böyle devam edecekse, ya Batshuayi, Mertens oynayacaksa ben Okan Hoca'ya katılmamaya devam ediyorum. Burada ligde sorun olmaz. Belki birçok maçta en azından. Ligde kazanıyorsunuz. Yani lig eğer bir kıstassa evet ligdeki çoğu maçı yine kazanır Galatasaray ama bu tip rakiplere karşı gerçekten kapanmayı bilen ve çıkmayı bilen rakiplere karşı hem üretirken hem de karşılarken sorun yaşıyor bu orta saha. O yüzden Gabriel Sara geldiğinde benim fikrim hatırlarsanız şuydu. Gabriel Sara'yı daha hücuma yakın 8 kullanmak, Kerem Demirbay ile birlikte. Yani Torreira, Kerem Demirbay, Gabriel Sara gibi üçlü orta saha bence en dengelisi olurdu. Hem oyun kurarken hem yani tamam hücumda daha az gözük ama daha nitelikli hücum edersin belki. Yani oyun kurucu bir orta saha daha eklediğinde daha nitelikli hücum edersin. Hem topu kaptırdığında merkezde o kadar eksik kalmazsın. Young Boys'a karşı ne zaman top kaptırsa Galatasaray hepsinde geçit verdi merkezden veya kanatlardan. Özellikle Barış Alper'in arkasından da. Ya böyle en azından daha dengeli kalırsın ve oyun kurulumunda bence daha rakibe o bahsettiğim sallanmayı yaparsın yani. Yani ekstradan bir tane daha top yapacak oyuncu ekleyince. Burada ilk yarıda Hakim Ziyech onu yapmaya çalıştı. Sağ önden merkeze geldi oyun kurulumuna ama onda fiziksel durumu yetmiyor. Yani sadece alayım topu atayım ne olmuyor iş. Biraz topu kaybettiğin yerde baskı da yapman lazım orada. Biraz topla gitmen lazım gibi gibi. Eğer hoca Gabriel Sara'yı Torreira'nın yanındaki 8 numara düşünüyor zaten. Yaptığı açıklama öyle. O zaman bence ön tarafa adam eklenmesi gerekiyor. Yine şunu söylüyorum. Transfersiz bu takım böyle oynamamalı. Orası ayrı. Videonun başında bahsettiğim kısımlar ayrı. Yine de bu kadar oyunsuz bir şey çıkarması mümkün değil yani Galatasaray'ın. Mutlaka Young Boys'a karşı bir fikri olmalı. Bir yakın oyun, bir birlikte hareket etme durumu olmalı. Yani bu transferle takım birlikte hareket etmez zaten. Sadece o işi daha iyi yapacak oyuncu gelir. Köln'den daha iyi savunma yapacak oyuncu gelir. Ama sen yine dağınık oynamaya devam edersin. O takım aşısını yapmazsan. Ama evet idealde Gabriel Sara, Torreira önlerinde Ozan Mertens'i daha tempolusu, daha toplu hareket eden, daha tempolu bir 10 numara ihtiyaç var o zaman yani. Orada bir eksiklik oluyor. Dediğim gibi evet bireysel oyuncu hala eksiklikler var. Yani Davinson haricinde atletizm olarak cevap verecek bir stoper yok. Bekte Jelert'in hele ki bu oyun kopuk haldeyken güçsüzlüğü daha çok göze çarpıyor. Hatta bir pozisyonda Icardi de kızdı o kart gördüğü pozisyonda. Hani biraz daha yakın oyna gibi işaret yaptı hatta şöyle sarı kart gördüğü pozisyonda. Valla ben yine Icardi kendisini parçaladı diye düşünüyorum. Belki asli işi ceza sahasında gol atmak ama Bir oyun kuramadı Galatasaray. Kuramıyor yani, bir set hücumunda hiç sallayamadı Young Boys savunmasını. Yine Icardi'den öyle kilit paslar gördük. Etrafına top dağıtmalar gördük. Icardi kendisini bayağı merkeze yaklaştırıp oyun kurmaya çalıştı. Yani asli görevinden uzaklaştı. O işleri o yapmaya çalıştı. Oyun kurma işini Icardi yapmaya çalıştı. Yani bir o kendini parçalar gördüm ben. Onun haricinde bu takımın kopukluğu, uyumsuzluğu hemen hemen bütün oyunculara yansıdı. Herkes kötü gözüktü açıkçası. Bir de şu değişikliği de çok anlamadım açıkçası. Kerem Demirbay Gabriel Sara'nın yerine oyuna girdi. Bence yanlış bir değişiklikti. Kerem Demirbay evet belki dahil olabilir ama Gabriel Sara sağda kalabilirdi. Kanatlardan bir tanesine geçebilirdi. Gabriel Sara sağ öndeki içe devrilen kanat rolünü de üstlenebiliyor. Mesela Kerem ya da Barış'tan biri çıkıp bence Kerem çıkardı. Barış'ı sola atabilirdi Okan Hoca. Barış orada hani geçen sezon bitirdiği bölgede arka direğe koşular atabilecek bir role geçerdi. Gabriel Sara sağ önde delici işler, işte topu hafif içeri dürtüp arka direğe aşırmalar. Orada işte Barış Alper gibi fizikli bir adam daha ekleyince Icardi, Barış Alper biraz daha zorlardı belki orayı. Yani Sara'yı oyundan alacağıma sağ öne atardım ben olsam. Barış Alper'i sola çekip Kerem'i oyundan çıkartıp Kerem Demirbay, Torreira yine dönülebilir. Ama Gabriel Sara'nın çıkmasına gerek yoktu. Yani kanatlardan bu kadar bir verimsizlik varken, oyun kuramıyorken hala ben o değişikliği de çok yanlış buldum yani Sara'nın çıkmasını. Yani Okan Hoca başından sonuna kötü bir maç çıkarttı. En başta Okan Hoca yani bu turu geçemeyen Okan Hoca oldu. Sonra bireysel performanslar tartışılır. Yani eksik oyuncular tartışılır. Ki tartışıyoruz da. Ama bu kadar benzer rakiplere karşı aynı sorunu çekmek olmuyor artık. Yani bu kez fatura da ağır oldu. Şampiyonlar Ligi'ne giremiyorsun. Bu kez faturası da çok ağır çıktı Galatasaray'a. Bundan sonrasına bakacağız. Galatasaray bir ekleme yapılacak mı? Oyununda bir değişim olacak mı? Avrupa Ligi'nde Galatasaray artık orada ilerlemeye çalışacak ama bu oyun formatı devam ettikçe, bu tip rakiplere karşı sorun yaşadıkça orada da kader değişmez gibi gözüküyor. O yüzden burada bir artık değişim lazım. Burada artık top kendisindeyken, Galatasaray'dayken bir fikir görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum tüm bu konularda. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.